bir Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde sabahın erken saatlerinde Avustralya'nın Adelaide kentinin Somerton sahilinde kimliği belirsiz bir ceset bulundu. Bulunan ceset yaz mevsimi olmasına rağmen oldukça kalın giyimliydi. Üzerindeki giysilerde hiçbir etiket yoktu ve sahilde bulunmasına rağmen kıyafetleri oldukça temizdi. Otopsi sonucu iç organlarının hali sebebiyle belirsiz bir maddeyle zehirlendiği anlaşıldı. Olayın gizem kazanmasına sebep olan şey ise adamın giydiği ceketin gizli bir cebinde bulunan Thames Hood yazılı kağıt parçasıydı. Gazetelere verilen ilanlar sonucu kağıdın koparıldığı kitap bulundu ve yazarın Ömer Hayyam'ın bir şiirinin bitti tamamlandı anlamına gelen son dizesi olduğu öğrenildi. Kitabın arkasında yazılan telefon numarası da bir hemşireye aitti. Hemşire kitabı İkinci Dünya Savaşı sırasında Alfred adlı bir teğmene verdiğini söyledi. Alfred bulundu ve ilginç bir şekilde ön sayfasında hemşirenin el yazısını bulunduğu kitapta Thomas Hood kısmının koparılmış olduğu görüldü. Bu isimin cesedin sırrı o tarihten beri gizemini koruyor.
A B D'de on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde Ohio Devlet Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma kapsamında yetmiş iki saniye süren dar bantlı bir radyo sinyali tespit edildi. Sinyal dünya dışı, hatta güneş sistemi dışından beklenen tüm özelliklere uyuyordu. Bu isimle a-, anılmasının sebebi ise sinyali tespit eden Doktor Jerry Ehman'ın kaydının çıktısından izni daire içinde alıp yanına şaşkınlığı belirten wow ifadesini yazmasıdır. Sinyalin tekrar yakalanması için yapılan çalışmalar bir sonuca ulaşmamış, kaynağı ise hiçbir zaman tespit edilememiştir.
Avustralya'da yirmi bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Frederick adlı bir pilot güneyde bir adaya doğru yol almaktadır. Bir anda üzerinde gezen yeşil ışıklar saçan, uçağa benzemeyen oldukça hızlı bir cisim gördüğünü hava kontrollerine bildirir ve kısa bir süre sonra iletişim kesilir. Daha önce bölgede yeşil ışıklar saçan bir cismin varlığı U F O meraklılarına rapor edilmesi olayın gizemini arttırır. Pilotun kayboluşunun sebebine dair çeşitli tezler öne sürülmüş olsa da olay hiçbir zaman açıklığa kavuşmamıştır.